Herkese arkadaşlar, bu saatte Minecraft serimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Laglı Murat var, hoş geldin. Kardeşim.
Ne oldu babiş?
Gel bir uyuyalım sonra. Arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Biliyorsunuz geçen bölümde şurada gizemli kapı yapmıştık, görüyorsunuz. <laughs> Herif oyundan çıktı ya. Dur direkt. Ah, yatak çok uzakta diyor. Arkadaşlar bakalım çalışmalara devam ediyoruz. Aga çık bakalım oyundan, ben de yatayım. La ne oluyor değil. No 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 lan. Aga uyudun mu?
Evet.
Girdim abi, tamam. Arkadaşlar şimdi geçen bölüm dediğimiz gibi Blaze Rod alacağız şimdi. Sonra gidip iksir standı yapacağız arkadaşlar. Sonra onu da büyü evimize koyacağız bakalım. Hop. Daha derine inmemiz gerek. Aga direkt kale dibimizde bu arada. Gel götüreyim seni. Mırra. Geldin mi kardeş? Abi bir dakika, onlar saldırıyor mu? Aa, altın şey girmedik. Altın şey girmedik. Dur. <laughs> Arkadaşlar o kadar noobuz ki. Neyse şuradaki su olayını falan bir hallederiz ya. Çok kötü gözüküyor ama. Neyse dur bakalım şimdi. Bizde altın var mı? Asıl soru. Değerli madenler. Tamam, altın varmış. Murali'ye de yapalım. Murat sen ayakkabı var mı sende? Altın. Yapıyorum bak sende. Yapayım mı kardeş? Al yaptım. Tamam gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar Atemen'e de atlarımızı getireceğiz diğerki bölümlerde. Şimdi bizim mi buralarda iyice çalıştıktan sonra bir şey dünya turuna çıkacağız arkadaşlar. Oradan da bataklık biyomuna gideceğiz. Sonra da gel kardeşim. Lagına bak. Şimdi oradan da şey alacağız arkadaşlar. Slime alacağız. Gel abi takip et beni. Oradan da eğer falan alacağız. Şimdi direkt kale dibimizde abi. Direkt şuradan ineceğiz. Hop. Hop ne iş lan bunlar kim? Balaze. Blaze'leri getirin bize. Lamara gelsene.
<laughs> Neyse ben direkt gidip keseyim ya. Şuradaydı değil mi bunlar? Oğlum bir dakika, bu taştan toplasak mı? Ne diyorsun?
Evet.
Neyse çıksın abi bunlar.
Kanka bak şöyle bir taktik var.
Kırma kırma kırma.
Harika, böyle daha fazla çıkıyor.
He. Tamam bir yandan toplarız şunları ya. Geliyor mu üstüme, gelmiyor. Ne iş? Oo bir şey değil mi? Ben bunlarla büyü evine bir şey, zeminini falan yaparız ha. Bir dakika geldi.
Hı hı.
Hop oha uçuyor. Hop çıktı. Tamam şu an yeterli olan var mı? Bir taneyle yapılıyor galiba.
Evet. Hı hı.
Tamam şunu da alalım. Ağlamasın arkamızdan. Tamam bu da öldü. İyi lan, şansımıza hepsinden çubuk çıktı ha.
Evet.
Tamam direkt atlıyorum ben kardeş. Tamam abi. Şimdicik. Aldın değil mi lan hepsini? Terbiyesiz adam.
Hı.
Aga şimdi. Gel abi. Tam balazerot. Şimdi bunu içeri taşıyacağız. Şöyle yapsak. Şöyle kapıyı aç.
Gel babuş yaptım.
Gel abi gel. Bak buraya koyma. Şuraya koy bak şuraya.
Kanka dur. Bekle. Daha güzel yapalım.
Ne iş lan? Şu aşağı, şuraya da biraz kazayım abi. Güzel gözüksün. Rocan ne yapıyorsun acaba?
Kanka bir dakika. Ben birazdan çıkacağım.
Tamam kardeşim. Kardeşim neredesin?
Oha bu ne lan? Oo, aga çok iyi. Alet geliştir. Vay arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Bay bay baba.
Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar bu videoda biraz tek başımıza çalışacağız o zaman. Oğlum güzel oldu be harbiden. Arkadaşlar büyü evimizde artık alet geliştirme cihazımız var. Bir yandan da iksir cihazımız var. Şimdi şuraya bir crafting table yapacağız. Bir de şu ortaya da bir sandık koyalım. Arkadaşlar büyü yaptığımız büyüleri falan bu sandıklara koyarız ya. Güzeller. Your adjust system load. Ne iş lan? Server resetlenecek. Dur bakalım. İlk kez Aternos'un server resetlediğini görüyoruz ha. Ah kapandı. Açılacak mı? Aa bir dakika. Arkadaşlar server durduruluyor. Tamam yüklensin abi hemen. <clears throat> Aga bu saatlerde oynadığımız için herhalde. Geç saatlerde oynuyoruz arkadaşlar, o yüzden. Bu yüzden resetleniyor. Hadi bu kardeş. Neyse o zaman hemen yüklensin gelsin gelelim. Evet, server yüklendi arkadaşlar. Şimdi buraya yapacağımız büyüleri falan koyacağız dedik. Şimdicik ne yapacağız? O zaman bir mayalı örümcek gözü yapalım değil mi? Ne diyorsunuz? Şimdi ilk bir şey nasıl yapıyorum ya? Hadi bakalım cam alalım. Şimdi değişik bir işe gireceğiz. Mayalı örümcek gözünden. Ha bir dakika. Tam bizim bir tane büyümüz vardı değil mi? Onu getirelim. Büyülerimiz artık şeyde duracak. Orada duracak. Nerede abi? Aynen. Patlayıcı ateş direnci. Blaze tozumuz. Bir şunları da yanıma alayım. Bu ne lan? Oo, bir şey değil mi? Bir dakika. Aga biz bununla kaplasak mı? Ne diyorsunuz? Garadaş. Dur bakayım bir bakalım güzel gözükürse kaplarız valla. Sıkıntı yok. Bu arada hayvanat gibi lag var. Niye iş? Arkada Discord var mı diye acaba? Neyse dur bakalım.
Yok ya, şimdi böyle daha güzel. Tamam. Gel şimdi şunu koy bakalım şuraya. Evet. Aa, bir dakika. Şuna bir tane de şey versek çalışacak mı? Şimdi mayalı örümcek gözünü nasıl yapıyorduk? Ona bakalım. Bir tane mantar, şeker, bir de örümcek gözü. Ha. O zaman gidip bir mantar bulalım dayı. Hemen. Bizim şuralarda bir mantar, bir biyom vardı ya da hiç o işlere girmeden arkadaşlar daha sonra yaparız o işi, tamam mı? Şimdi gidelim. Ne yapalım biliyor musunuz? Kitaplık işine bir bakalım. Bizim aşağıdaki farmda biliyorsunuz şeyler vardı. Bir dakika, biz bununla ne uğraşıyoruz? Neyse tamam gidelim ya. Şimdi şurada da yatağımız var. Bakın ne yapacaktık biz? Ha? Farm bölgesi. Sarb. Oh. Aa, buradaki sular nerede lan? Ne iş? Aa, bizim buradaki şeyler yok. Boşuna indik. Neyse dur bakalım şimdi. Bize 22 tane vardı değil mi lan? Biraz yapalım o zaman. Hadi gel. Vagon yok mu lan hiç? Neyse çık bakalım. Bu tren işimiz de güzel oldu ya vallahi. Şimdicik şunu çıkartalım ya. Aga ne yapalım? Ne yapacaktım lan ben? Onu unuttum bak. Neyse dur bakalım şimdi haritamıza bakacağız. Oo bir dakika. Balıkçı evi yapalım değil mi? Gene tamam, balıkçı evi yapacağız. Arkadaşlar bu bölümde balıkçı evimizi yapacağız. Büyü evini tamamlamış olduk. Şu ıvır zıvırda değil de şuradan birkaç şey alayım. Şöyle. Şu ıvır zıvıra salla ya şunları. Tamam. Şu tahtalardan biraz alacağız. Arkadaşlar yanımıza da bir yatak götürelim. Şu bizim oradaki yatağı alalım. Direkt şöyle inip çıkacağız. Hızlıca. Arkadan da müzik çalıyor ya. Böyle rahat rahat çalışacağız arkadaşlar. Hop ne iş lan? Lag'a bakın abi. Geldi abi, tam yürü. Şimdi bizim o çıkışın oraya bir yere bir tane balıkçı ev yapacağız. Bir de villa tarzı bir şey de yapacağız arkadaşlar yakında. Tamam abi şimdi hemen de gece oluyor ha.
Bir uyuyalım da o zaman. Neyse tamam ya, gidelim şimdi. Güzel oldu ya metromuz falan. Arkadaşlar buraya böyle kasabalaştırmaya başlıyoruz gördüğünüz üzere. Güzel oldu. Harbiden. Şu metroya gidelim bakalım. Dümdüz ilerleyeceğiz. Bu metro hattı olayı da güzel oldu ya. Harbiden. Arkadaşlar. Güzel ya, serimizi beğeniyor musunuz? Yazın bakalım. Bayağı bir 30 bölüm oldu galiba ya. Arkadaşlar size bir sözümüz vardı. Bu 100 bölüm sürecek bu serimiz diye. Vallahi sürecek bu seri arkadaşlar ama böyle çok fazla gereksiz işleri falan videoda yapmayacağız tabii ki. Şimdi direkt burası çıkış ya. Direkt bu çıkışta olmasın dedim. Nerede olsun? Şurada olsun mu? Tamam. Bizim crafting table'ımız var mı yanımızda? Yok. Aa, yapalım bir tane. Bak değişik bir şey var aklımda. Eğer harbiden yapabilirsek güzel olur. Şimdi şuradan şöyle çıkılsın. Hop hop hop. Tamam abi. Oğlum ben niye atladım ya? Şimdi biraz daha yapacağım. Hatta direkt şunu yapsak. Aynen. Oğlum dur. Şöyle. Şunun üstüne blok koyabiliyoruz değil mi? Aynen. Bu kadar yeterli mi lan? Çok büyük bir de bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzatayım. Elimizde var daha. Hop hop. Şöyle şunlar düşüversin, tamam. Güzel oldu şöyle. Nasıl? Tamam şimdicik. Şöyle yapacak. Bu kadar da uzatmaya gerek yok galiba. Oo. Şeyimiz yetmedi.
Nasıl abi? Aga harbiden bugün değişik bir şekilde lag var. Yani oyun kasıyor galiba. FPS drop gibi bir şey var. Anlamadım yani niye. Arkadan da bir uygulama falan da açık değil. Neyse tamam, şimdi şunu da getirelim abi. Şöyle Behlül'ün arabasına. Şöyle. Burası böyle liman gibi bir şey olacak. Yani liman değil de böyle buradan arabalarımıza falan binebileceğiz. Araba ya oğlum, Behlül'ün şeyinden araba diye kaldı aklımda. Şimdicik değişik bir fikir geldi. Şunu taştan yapsak ne dersiniz? Aynen. Bu arada buradan Cem abiye selamlar. Onun evine biraz benzeyecek bu ya. Oo bir dakika, çok fazla yaptık. Sadece sütunları yapsak. Tamam dayı. Tamam. Şimdi şurada kapılarımız olacak. Bu bölüm o kadar uzun tutmam herhalde arkadaşlar. Tek başıma olunca çok da fazla bir şey yapacağımızı sanmıyorum. Çünkü bizim yanımızda cam var mı ya? Cam yok. O zaman şunu toplayalım ya az. Şunu topla abi. Tamam. Ne oldu lan? Yanında da kedi yatıyor arkadaşlar. Ondan değişik olaylara girebiliriz. Burada şuradaki tahtalar güzel durmadı mı ya? Niyeyse. <laughs> Şimdi neyi pişireceğiz? Şunu pişirelim ya, sıkıntı yok. Şimdi abi. Şöyle. Cam olacak buralar. Tamam. Hatta şöyle mi yapsak ya? Yok ya.
Arkadaşlar şimdi buraya böyle sandık gibi bir şey yapacağım. Daha şöyle yapalım. Burada sandıklarımız falan olacak. Şimdi bir tane de üst kat yapacağız. Onu da şuradan böyle tren ray gibi olan şeyler var ya, ondan yapacağız. Arkadaşlar ya çok değişik bir şey oldu lan bu. <laughs> Harbiden. Neyse güzel gözüküyor ya. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada tasarım fikirleriniz falan varsa Discord'dan falan gönderebilirsiniz. Şöyle koyalım şunu. Aga balkonun yerini mi değiştirsek, ne diyorsunuz? Bir dakika, biz bu merdiveni nasıl yapıyorduk ya?
Tamam abi. Hop şunu da yaptık mı tamam. Şöyle cimine. Şuradan olacak abi. Hop bir dakika. Tamam. Bir gıdım daha uzatacağız şunu. Hop hop. Sonra çitle kaparız. Çit var mı? Ha. Allah'ım çit yetmedi. Şansa bak. Olmazsa şunu da şöyle kaplayarak ya bir şey olmaz. Hiç uğraşamayacağım şu an. Nasıl abi? Oğlum güzel oldu be. Direkt şuradan çıkınca gözükecek değil mi? Harbiden arkadaşlar olmazsa şu yazın yorumlara, şu taşlara yerine başka bir şey de yapabiliriz. Böyle güzel bir şey olur. Şimdi çatıya da bir şey yapalım. Şimdi dayı ne yapsak? Değişik bir olay yapacağız. Yok ya, değişik bir olay yapmayacağız aslında. Her zaman yaptığımız şeyler. Dur, yanlış oldu. Hop, tamam abi, direkt uyuyalım bir. Hemen. Oğlum çatı yapınca da güzel gözükecek ha. Şimdi böyle değişik bir şey gibi gözüküyor ama. Şöyle çıkalım abicim.
Tamam abi. Şöyle. Bir dakika şöyle yapsak. Tamam, güzel oldu. Balıkçı evimiz böylelikle tamamlanıyor arkadaşlar. Yazın bakalım yorumlara nasıldı ya. Harbiden <laughs> değişik bir şey oldu. Buradan oltamızı sallayacağız denize. Direkt balıkları takır takır toplayacağız. Abi bir dakika, tamam. Çit var mı? Ha. Çit yapacağız o zaman, bir dakika. Biraz odun toplayalım. Rengi fark etmez ya çok. Değil, bir şey olmaz yani. Tamam abi. Tamam, 33 tane oldu. Şimdi şuraya da şöyle yapsak. Nasıl? Güzel ya. Direkt hatta şöyle çit kapısını da yapsak. Yok ya, çok abartmayak. Neyse arkadaşlar, o zaman bu biraz sonuna geldik diyeceğiz. Hatta ayıp olmasın, bir tane de şey yap, aynen. Sandık koyalım içine. Allah'ım. Neyse tam koymayak ya. <laughs> Hop şöyle kapattık kapıyı. Şunu da alayım. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuzda sonuna geldik diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karşımızda olan balıkçı evini yaptık bu bölümde de. Diğer bölümlerde kasabamızı geliştirmeye devam edeceğiz. Şimdi gidelim hemen evimizin oraya. Arkadaşlar biliyorsunuz bu tünele direkt ray çekeceğiz. Bu raydan da şey olacak. Direkt evden ulaşabileceğiz buraya. Vallahi güzel çalıştık şu ana kadar. Şu an 35 bölüm falan çektik herhalde. Tam da sayısını bilmiyorum ama.
Arkadaşlar burada da böyle kasabalaşma olayına girdik ya. Güzel oldu bak. Burada madenimiz var. Burada at evimiz var. Burada hayvanatlarımız var. Evimiz var. Sonra evin alt katında botanik bahçemiz var. Burada büyü evimiz var. Burada metromuz var. Orada da metro çıkışı var. Oradan da balıkçı evimize gidiyor. Bayağı 30 bölümde yapabileceğimiz en güzel şeyleri yapmaya çalıştık arkadaşlar sizler için. Vallahi beğendiyseniz bir like'ınızı alırız değil mi? Şurada da akvaryumumuzun önünde videomuzu bitirelim o zaman. Evet, şimdilik bizden bu kadar diyeceğiz. Serimiz devam edecek arkadaşlar. Bayağı böyle çalışacağız. Bayağı arkadaşlar. Ama <clears throat> biraz daha böyle etrafı yaptıktan sonra tabii ki end'e gideceğiz ve Dragon'u keseceğiz arkadaşlar. Sonra biraz daha böyle şehir geliştireceğiz. Sonra da Wither'ı falan keseceğiz. Böylelikle de 100 bölüm serinin sonuna gelmiş olacağız. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.